Çilek Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta yedi bin kupa olacağım. Çok az kaldı. Arkadaşlar hemen gireyim. Rahatsız etmeden. Hemen birinci turumuza başlayalım. Arkadaşlar orada bir tane Dynamike Nita'ymış. Onu da öldürdük. Arkadaşlar ilk turumuzdan sıra dört oldum, altı kupa. En azından ilk kupa geldi. Arkadaşlar ben iki kişiyi falan öldürdüm. Şimdi başka karakter seçeceğim. Edgar olabilir, B olabilir. Şimdi arkadaşlar B ile oynuyorum. İlk kıyafeti arıyorum bence. Neyse. İkinci maçım, maçımıza geçelim. <gasps> Tuzakçı. Eksik üç. Neyse bir daha girelim. Arkadaşlar bu maçı da kazandık. Bu sefer birinci oldum. Ve az önce yenildim. Arkadaşlar daha çok var. Görürsünüz. Arkadaşlar ben bir birkaç maç atıp geliyorum. Arkadaşlar aşağıdan bir şey aç. Bir baktım mega kutu var. Aha. Tara! Tara! İki, iki tane bir şey çıktı. Tara! Arkadaşlar ben çıkacağım, nasıl çıktı arkadaşlar ya? Bir bakalım nasıl. Mega kutudan da bir şey çıktı. Oo, Tara çıktı. Arkadaşlar ben bir hiçbir hesabımda Tara'yı çıkartamamıştım. İlk defa çıkıyor. Arkadaşlar neyse videomun sonuna gelelim. Ee, şey yapamadım. Ama en azından karakter çıkardım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.